Batarya tam isabet almış. Arkadaşlarımın çoğu şehit olmuş. Düşman boğazı geçiyor. Bir şeyler yapmalıyım. Düşman boğazı geçmemeli. Bir şeyler yapmalıyım. Bir şeyler yapmalıyım. Düşman boğazı geçmemeli. Mermiler sağlam. 275 kiloluk mermiler. Eğer kaldırabilirsem topa sürebilirim. Başka çarem yok. Bu mermi kalkacak. Başka yolu yok. Hadi Seyit, hadi aslanım. Ya Allah! Uverdi. Yüce Allah, ım. mermime yol göster. Vatanıma kasteden şu düşman gibisini boğaza gömeyim. Ya Allah, ya Bismillah. Allahu Ekber! Vurdu bunu, vurdu! Geçemeyeceksiniz boğazı! Geçemeyeceksiniz karam kaleyi. Karas kale geçilmez.